Evet. Bizim aracımız böyle arkadaşlar. Grubumuzun adı Altın Yıldızlar. Biz bir hikayeyle anlatacağız arabamızın güvenli olmasını.
Hı hı.
Arkadaşlar hikayede bu hırsız aracı kovalıyor.
Evet.
Ama arkadaşlar aynı hızda giderse araç buradan yaya çarpacağı için yavaşlamak zorunda kalmış.
Evet.
Arkadaşlar aynı hızda gitmiyor ve buradaki özel yedek hız modunu açıyor. Hızlanıyor ve yaya geçmeden önce hızlıca geçiyor. Ondan sonra hırsız buradayken oradan adamın geçtiğini görüyor. O da buradan atlıyor ama arabanın üstüne gelince araba güvenlik için yapılan özel uyuşturucu gazı buradan çıkarıyor ve adam bayılıyor. Böylece adam da kurtuluyor. Hırsız alamamış oluyor. Arabamızın aksesuarları olarak buralarda grubumuzun adı var. Arkada plakamız var. Plakamız 42 AYK arkadaşlar.
Grubunuzun baş harfleri diyorsun. Evet.
Arkadaşlar böyle.
Peki, teşekkürler. Gayet.